Merhaba millet, bildiğiniz üzere bugün Magepunk yani Sihirpunk koleksiyonun 3. seti yayınlandı. Buna geçmeden önce bir önceki videonun VP kazananını ekranda görebilirsiniz. Bana Discord üzerinden ulaşırsa hediyesini takdim edebilirim. Bu videoda özel bir VP çekilişi yapalım. Aranızdan bir kişiye 1040 Valorant puanı verelim. Katılmak için kanala abone olup like ve yorum atmanız yeterli. 30 Mayıs tarihinde mağazalarımızda olacağını düşündüğüm bu setin fiyatı bana kalırsa 7100 Valorant puanı olacaktır. Vandal ve Phantom'ın 1775 Valorant puanı, bıçağın ise 4350 Valorant puanı olduğunu düşündüğümüz zaman koleksiyonun indirimli fiyatı ise 7100 Valorant puanı olabilir. Açıkça görüldüğü üzere koleksiyonda Vandal, Phantom ve bir adet bıçak bulunuyor. Bilmeniz gerekir ki koleksiyon içerisinde bir iki tane daha silah olacağı tahmin ediliyor ama bu kesin değil. Hatırlarsınız ki ilk sette zaten Ghost, Spectre, Bucky ve Marshall, İkinci sette ise Sheriff, Guardian, Operatör ve Ares vardı. O yüzden üçüncü sette ise bunlardan bir tanesi gelmesi planlanmıyor. Zaten bana kalırsa sızan görsellerin haricinde bir skin daha gelmeyecek. Ama gelirse de bunlardan birisi Klasik, Shorty veya Frenzy, bir diğeri ise Stinger veya Bulldog olabilir. Ya siz bu koleksiyonda hangi skinleri görmek isterdiniz? Sihirpunk 3.0 ile alakalı videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve çekilişe katılmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hemen abone ol!